Prensesi, sabah kurabiyeler pişmeden evden çıktın diye üzülmüştün ya. Ben de dayanamadım kızıma getirdim. Al bakalım. Hmm, canım.
Harikasın anneciğim, seni çok seviyorum. Nazlı, bak bu annem. Bu da Nazlı.
Merhaba Nazlıcığım.
Merhaba efendim.
Ah dillerini yerim ben senin. Yağmurcuğum kurabiyelerden arkadaşına da vermeyi unutma, tamam mı?
Tabii.
Ben de gideyim artık. Görüşürüz Nazlıcığım.
İyi günler efendim.
Hadi prensesim görüşürüz. Seni çok seviyorum biliyorsun değil mi?
Ay, al tuttum işte elini. Ne geçti eline?
E, elin elime geçmiş oldu hayatım, yetmez mi?
Ay, siz erkekler bu el ele tutuşmaktan ne anlıyorsunuz bilmiyorum yani.
Birincisi küçük hanım, ben senin o bildiğin erkeklere benzemem. İkincisi, ben senin o bildiğin erkeklere hiç benzemem. E, üçüncüsü de el ele tutuşmak demek, bu kız kapı gibi benim sevgilim demek.
Allah Allah.
Evet, yok öyle Allah Allah falan. E, biraz hizaya gel canım, on dört aydır beraberiz. Daha el ele tutuşamıyoruz ya, Avrupalı duysa ne der?
Aa, ne derse der. Önemli olan benim ne düşündüğüm değil mi?
Yani millet orada parklarda el ele kol kola diz dize göz göze, biz burada daha el ele tutuşamıyoruz. Ya hayatım bu hızla giderse elli yaşına gelince ben anca öperim seni.
Aa, bu öpme hikayesi nereden çıktı Ozan Bey? Tabii el ele tutuşma adımını geçtiniz.
İyi, tutma elimi.
Ay, ver şu elini.
İstemiyorum.
Ben istiyorum.
Yok öyle. Senin istemenle falan olmuyor bu işler.
Aa, bak şuna ya, bir de bana benim numaramla saldırıyor.
Ya Ozan! Ya ne buluyor bu ezikte anlamıyorum. Normal şartlar altında bu ilişki çoktan bitmeliydi.
Ay birbirlerini çok seviyorlardır belki. Birbirlerini düşünmeden yapamıyorlardır.
Ay sağ ol Dilara.
Ay, önemli değil hayatım. Arkadaşlar ne günler içindir.
Yani şu okulda kendi çıkarlarımız uğruna ayırmadığımız çift kalmadı. Bir şu Ozan'la şu Ezi'yi ayıramadık ya.
Onlar birlikte miydi ki? Ay yemin ediyorum aklıma geldi ama Kıvılcım üzülmesin diye söylememiştim ona. Sezdim ben bunu yani aslında.
Vallahi altıncı hissine hayran kaldım Dilara.
Ay teveccühünüz. Ay kızlar bu arada abi bir motor aldı. İnanamazsınız yani. Dün bütün gün beni arkasında gezdirdi. Süper havalı bir şey. Ama sakın hareket halindeyken ayağa kalkmaya kalkmayın.
Sen demin ne dedin?
Ama sakın hareket halindeyken ayağa kalkmaya kalkmayın dedim.
Ondan önce.
Süper havalı bir şey dedim.
Ay Dilara ondan önce.
Dün bütün gün beni arkasında gezdirdi dedim.
Of Dilara of. Ya abi motor aldı demedin mi sen? Kızlar aklıma süper bir plan geldi. Ozan'la Selin'i sonsuza kadar ayırıyoruz.
Onlar birlikte miydi ki? Ay aklıma geldi.